Merhabalar değerli arkadaşlarım. Kısa yeni bir video ama önce güzel bir alıntı sözle başlamak istiyorum. Çünkü bana sorulan sorular var. Herhalde bu sorulan soruları ve bana söylenenleri daha net açıklamam için bir ön yol olur diye düşünüyorum. Öncelikle Ernesto Che Guevara'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz onun yakalanma olayında bir çobanın ihbarıyla yakalanmıştı ve yakalandıktan sonra onu ihbar eden çoban da sorgulandı. Sorgulandığı zaman çobana sordular. Hayatının tamamını sizin haklarınız ve özgürlüğünüz için mücadeleye adamış bu adamı neden ihbar ettin diye soruyorlar çobana. Çoban çok ilginç bir cevap veriyor. Bileniniz vardır mutlaka. Çünkü savaş koyunlarımı ürkütüyor diye cevap verdi. Evet, hayatlarının geleceği ya da yaşamlarının geleceği, ülkenin geleceği için hayatını feda eden Che Guevara için ihbardan sonra çoban bunu söylüyor. Ve birkaç yüzyıl önce Mısır'da Muhammed Kerim adında bir asker, General Napolyon Bonaparte önderliğindeki Fransız işgaline karşı direnişe önderlik etmişti. Kerim esir düştü. Muhammed Kerim esir düştükten sonra Napolyon onu ölüme mahkum etti. Yanına çağırdı ve ona şöyle dedi. Ülkesi için senin gibi cesur bir adamın ölmesini görmek beni çok üzüyor. Tarihin beni ülkelerini savunan cesur adamların katili olarak hatırlamasını istemiyorum. Bu yüzden seni affedeceğim. Ama kaybettiğim askerlerin tazminatı olarak bana 10.000 altın para vermen gerekiyor. Muhammed Kerim gülümsedi ve ona şöyle dedi. Benim yeterli param yok ama kasabadaki tüccarlar bana 100.000'den fazla altın borçlu. Böylece Napolyon Kerim'e ödeme yapması için kısa bir süre verdi ve onu zincirleriyle Fransız askerleri eşliğinde kasabasına gönderdi. Çünkü uğruna fedakarlık yaptığı kişilerin onu hayal kırıklığına uğratmayacağı umuduyla doluydu. Ancak hiçbiri ona bu borcunu ödemedi. Bunun yerine hepsi onu ülkeyi ve İskenderiye ekonomisini mahvetmekle suçladı. Evet.
Esir olduğu ve askerlerin arasında gören tüccarlar oranın ekonomisini bozdu diye ona olan borçlarını da ödemediler. Ve <clears throat> Muhammed Kerim Napolyon'a kalbi kırık bir şekilde geri döndü. Napolyon eli boş dönen Kerim'e şöyle dedi. Fransa'ya karşı savaştığın için seni idam etmeyeceğim ama hayatını para kazanmakla meşgul olan ve ülkesine karşı görevlerini unutan korkaklara feda ettiğin için seni idam ettireceğim. Evet. Yani o parasını ödemeyen, hayatını sadece para kazanmak üzerine kurmuş, ülkesini sevmeyen insanlar için seni idam edeceğim der. Uğruna fedakarlık yaptığınız insanlarda bir karşılığınız yoksa cesaret boşluğa atlamaktır. Tarihçi Muhammed Reşit Reda şöyle diyor. Cahil bir topluma isyan eden kişi körlerin yolunu aydınlatmak için kendini yakan kişiye benzer. Çok güzel benzetmeler. Bunu niye okudum biliyor musunuz? Yani bugünkü giriş böyle olsun. Aslında gelen sorular var. Onları da sizlere hemen söyleyeceğim. Bitirmek istiyorum kısaca. Yani arkadaşlarım bazılarında diyor ki ya hocam oturuyorsun bir sürü şey anlatıyorsun. Teşekkür ederim. Araştırıyorsun. İnternetten, çevrenden, arkadaşlarından, hatta birçok şeyi yerine giderek araştırmıştım biliyorsun. Göç ofisine gitmiştim. Ondan sonra acentelerle görüşmüştüm. Yani vize yapan yerlerle, vize alanlarla, iş yapanlarla görüşerek bilgiler almıştım. Vietnam'a gittikten sonra da aynı şeyi orada da yapmıştım. Halen de yapıyorum. Ve çoğu arkadaş minnetle, saygıyla, selamlayarak teşekkür ediyor ve birisi de dedi ki yani hocam dedi, abonem bu kadar olmamalı senin dedi. Yani bir bakıyorum adam elinde kamera bir sürü yalanlarla geziyor. 10 bin kişi, 20 bin kişi abonesi olan var. Sen oturmuş onlara bilgi vermeye, gelecekleriyle ilgili umutlarını filizlendirmeye çalışıyorsun. Ülkenin durumu belli, gidecek yerleri yok, gitmek için bir yerlere mücadele ediyorlar. Ellerinde paraları yok, geçinmek için nereye gideceklerini bilemiyorlar. Ve sen onlara olabilecek şeyleri, olamayacak şeyleri anlatmaya çalışıyorsun, araştırıyorsun. Kendini burada Muhammed Kerim gibi ki boşuna diyor bir şey yapıyorsun diyorlar. Değerli arkadaş, biliyorum sağ ol, birçok arkadaş benden alacağını aldıktan sonra bir daha beni dinlemiyor. Hatta aboneliğini iptal edenler de var. Hiç sorun değil.
Az da olsa ben şuna inanıyorum. Samimi, iyi dostlar var. Ben bu kanal sayesinde, bu YouTube programı sayesinde gerçekten de çok samimi, içten dostlar. İşi yok. Benden artık alabileceği bilgi yok. Sadece sohbetimi ya da söylediklerimi dinlemek için benimle irtibatını kesmeyen, zaman zaman arayan, videonun altına mesaj yazan, beğeni koyan, hatta arkadaşlarıyla paylaşıp benim YouTube programlarımın daha çok yayılmasını ve abonemin artmasını sağlayan dostlar var. Az olabilir ama hiç önemli değil. Benim ülkemin insanlarını ben zaten biliyorum. 70 yaşını geçmiş bir insanın ülkeyi tanımaması mümkün değil. Yalanda, tembellikte bir numarayız biz. Biz toplum olarak bitmiş bir toplumuz. Zaten Türklüğü kaybetmişiz. Yani Türk gelenek, görenek şeylerini kaybetmişiz. Arap kültürüyle yaşayan, gerçekten de her ilişkisinde kafasının arkasında mutlaka bir hesabı olan insanlar oluşmuş. Eğitim sistemimiz bitmiş. 70'lere kadar gelen eğitim tamamen değiştirilerek bitmiş. Eğitim bir şey getirmiyor. Zaten dünyanın hiçbir dini de insanlara ahlak getirmiyor. Bunu biliyorsunuz. Din insanlara ahlak getirmez. O dinle, vicdanla Allah arasındaki bir şey, insanların inançlarıyla ilgilidir. Ama bilim, ama eğitim insanları gerçekten çok değiştirir. Ama bizde ne bilim ne eğitim var. Onun için de çoğunluğumuz maalesef böyleyiz. İlişkilerimizi kafamızın arkasındaki hesaplarla yapıyoruz. Bu ilişkileri de bu şekilde götürmeye çalışıyoruz. Bu nedenle de az da olsa samimi dostlar var. Ben onlarla gurur duyuyorum. Tanıdıklarım içinde mutluyum. Beni arayan arkadaşlar var. Ki söylemiştim, kitap getiren, oradan buraya kitabı getirmek bile yani bir dostluk, bir arkadaşlık. Ya arkadaşlar, o kadar kitabın nakliyesini buraya getirmeye çalışsanız 10 binin altında değil. Adam çantasına eşyasını koymadı, benim için getirdi. Valizi parça parça olmuştu. Kitaplar sallandığı için, ağır olduğu için valizi parçalanmıştı. Ve biliyorsunuz ki artık sırt çantasının dışında aldığınız valizle ilgili kargo ödüyorsunuz uçağa. Ama o kargoyu da benden almadı. Sadece çanta parasını karşılar mı bilmiyorum ama 1000 baht verebilmiştim. Ben böyle dostlara seviniyorum. Yani mutluyum. Benim de zaten böyle dostlara ihtiyacım var. Laf olsun diye konuşan, yapacağım deyip yapmayan, yalan söyleyen, kafasının arkasında her zaman hesabı olanlarla işim zaten yok. Ama onlar işini benimle görürler, sorarlar, ben onları bilgilendiririm, zoruma gitmez. Ama dostlukları, arkadaşlıkları orada biter. Benim için sorun değil. Onun için Yazan, bana bilgi veren arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bu nedenle de bu sözü açıklamak ve bu konuyu aydınlatmak istedim, duyurmak istedim. Teşekkür ediyorum bana yardımcı olan o tüm dostlara ve bu mesajları yazan güzel arkadaşlara. Değerli arkadaşlar, Gökhan Bey diye bir arkadaşımız var. Özbekistan'da zannediyorum. Arkadaşımız çok güzel bilgilere sahip ama bir türlü iletişim kuramadım. Umarım bu videodan sonra bana ulaşır. Çünkü mesaj yazdım, mesajların altına WhatsApp numaramı yazdım ama bir türlü iletişim kuramadık. Ama öğrendiğim Vietnam'da değilmiş. Ama Vietnam'da başka arkadaşları da buldum. Neyle ilgiliydi? Vietnam'da büyük para harcamadan bir şirket kuruluşunu devralarak vize almayı öğrendim. Onunla ilgili gelen sorulara cevap vereceğim. Şirket kurma farkı Tayland'la Vietnam arasında çok çok değişik. Bir kere açıkladığım gibi, pardon, Tayland'da hemen hemen herkes biliyor. Şirket kuruluşu masraflı. Bir başkasında da devralsanız %51'i Taylandlı'nın, %49'u sizin. Ki ben bunlarla ilgili çok programlar yaptım. Geçmiş programlarıma bakarsanız gerçekten tam yerinde araştırarak bilgiler verdim. Eğer düşünürseniz o videolarımı izleyin. %49'u geçmez yabancıların sermayesi, hissesi. Dolayısıyla da kurdukları şirketlerde iş yapamazlar, çalışamazlar. Ancak 4 Taylı çalıştırırsa bazı şirketlerde çalışma hakları vardır ama kahvecilik, berberlik gibi iş yeri de açsa çalışamaz. Çiftlik de yapsa, orada kendi çiftliği de olsa, evli olsa, kendi çiftliği olsa eşinin adınadır zaten, kendi adına olamayacağı için orada bile çalışsa suçludur, çalışamaz. Birisi şikayet ederse atılır. Fark budur. Tayland bu. Vietnam'da şimdi söyleyeceğim gibi bir kişi bile limited şirket kurabilir ama %100'ü kendisine aittir. Eğer devralırsa çok uygun fiyatlarla alır. Orada da yıllık vizesini alarak kalır. Küçük bir kahve işletmesi, kuaför işletmesi ya da başka bir işletme, restoran gibi yerler açabilir. Ben bunların hepsini tam yerinde öğrenerek sizlere bilgi veriyorum. Yine bundan gelecek şeyleri de aktarmaya çalışıyorum. Ve devir içinde, oradaki devir içinde bir arkadaşımız sormuştu ama yazmamışım. Baktım baktım bulamadım. İsmini kusura bakmasın ama sorusuna cevap vereyim. Ne lazım diye bunu hem de Gökhan arkadaş da söylemiş, yazmış. Aynı şekilde Vietnam'daki arkadaşımdan da aldığım bilgiyi. Bir şirket devri için pasaportunuzun tüm boş veya dolu sayfalarının tümünün fotokopileri yani çekilecek, noter onaylı olacak. Bakın Tayland'da noter olayı yok, Vietnam'da noter olayı var. Noter olayı olacak. Bunu Türkiye'de de yapabilirsiniz, buraya getirebilirsiniz. Burada da yapabilirsiniz ama en iyisi Vietnam'da yapmaktır.
Yine bir arkadaşımız, çünkü bu soruyla bitireceğim, uzatmak istemiyorum. Çenem mi düşüyor? Neyse, bazen videoları 15 dakikada bitireyim diyorum, 20 dakika sürüyor. Lena, zannediyorum bayan arkadaşlardan, kadın arkadaşlarımızdan birisi. Lena Hanım İngilizce ile ilgili öğretmenliği sormuş. Ben bunu geçmişte çok yaptım. Videolarım var Tayland'la ilgili. Buraya gelip yapan da var, yapamayan da var. Halen burada İngilizce öğretmenliği yapan Chiang Mai'deki arkadaşım da var, Erhan Hoca. Onun İngilizce ve Almancası var. Vietnam'a da gidip yapan var, yapamayan var. Aradaki farkları söyleyeceğim şimdi. Birincisi, burada çok yüksek değil. Burada Filipinlere çok az para verilir. Yani Filipinli İngilizce öğretmenlerine daha az para verilir. 18-17 bin baht gibi. Bizlere, Türklere 20, 25, 30 bin baht gibi deneyim ve tecrübeniz, bir de sizin kendinizi satmanıza da bağlı. İyi satmasını bilirseniz kendinizi 30-35 bin de olabilir. İlk anlaşmalar böyledir. Sonradan yükselebilir, performansınızla ilgilidir. Ancak çok iş bulamazsınız. Çünkü birçok insan buraya geldi. Avrupalılar bu konuda daha şanslı. Özellikle İngilizler İngiliz olduğu için tercih ediliyor ve yüksek maaşlarla çalışıyorlar. Vietnam'da da 1000, 1200, 1500 dolar arasıdır yabancı İngilizce öğretmenleri. Orada da Vietnam İngilizce öğretmenleri, orada da Filipinli olanlar yine az maaş alıyorlar. Yabancılar daha iyi alıyorlar. Bizler de yabancı sayılıyoruz ama bir İngiliz kökenli gibi sayılmıyoruz. 1000, 1200, 1500 yine kendinizi satmanız ve performansınız ve belgelerinizle ilgilidir. Tabii ki oraya gittiğinizde çalışma izni alarak, oturma izni alarak da kalıyorsunuz. Tayland'da da aynı şekilde. Ben Lena Hanım'a şöyle sesleniyorum. Kendinize güveniyorsanız yazışmalar yapın. Siz beni nasıl değerlendireceksiniz diye söyleyin. Kendinizi satmayı bilin. O şekilde görüşün. Vietnam ya da Tayland olabilir. Ancak hangi ülkeyi tercih ederseniz o sizin kararınızdır. Vietnam biraz daha yüksek paraya çalıştırır. Vietnam'da da duyduğum, ki arkadaşımın dışında duydum ama onlar hiçbir söyle demedi. Bir tek bir arkadaşım söyledi. O da buradan eşiyle beraber gitmişti. Yapamadı, döndü. Bize dedi zamanında vermediler. İşte bir work permit yapmadılar falan filan dedi. Ama ben başkalarında duydum. Giden orada kalmış, hem de iyi para almış. Hemen sözleşmesini de yapmışlar. Dolayısıyla da bu konuda ben deneyim olarak sadece duyumlarımı söylüyorum. Direkt deneyimim yok. Ben İngilizce öğretmeni değilim. Bu nedenle de böyle bir müracaatım olmadı. Böyle bir araştırmam olmadı. Ama Vietnam'a gidince bu konuda yine de araştırma yaparım. Siz de bana yazarsanız bu konuda sizlere yine bilgi vermeye çalışırım. Umarım 15 dakikayı geçmemiştir. Yarın tekrar canlı yayın için hazırlık yapacağım. Bir arkadaş yardım edecek eğer sözünde durursa. Şimdiden hepinize sağlık diliyorum.